Türkiye ekonomisi zor bir yılı geride bırakıyor. Ekonomik aktiviteler ve jeopolitik gelişmelerin etkisiyle işte iki bin yirmi üçte Türkiye ekonomisi. Bu yıl ekonomideki gelişmelere baktığımızda büyük değişkenliklerin yaşandığı görüldü. Yurtiçi tarafta yaşanan jeopolitik gelişmeler ve ekonomik etkilerin piyasalara etkileri derinden oldu. Yaşanan olayların en büyüğü ve en acısı yılın ilk zamanlarında geldi. Yıla girdikten hemen sonra yaşanan altı Şubat depreminin acısı ilk günkü gibi devam ediyor. Depremde verilen can ve mal kayıpları ülke olarak hepimizi derinden etkiledi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalmasıyla siyasi gerginliğin hız kazanması piyasaları yakıp kavurdu. Özellikle borsa tarafında yaşanan gelişmeler sene sonuna doğru yatırımcılar tarafında gerginlik yarattı. üç Ekim tarihinde İnfo Yatırım yayımladığı rapora göre borsada bu sene en çok kazandıran sektörler şu şekilde sıralandı. iki bin yirmi üçte borsada yatırımcısını en çok sevindiren sektör on dört Aralık itibariyle yüzde yüz kırk beş virgül otuz dokuz ile sigortacılık olurken, KOBİ Sanayi yüzde yüz yirmi beş virgül kırk yedi, spor hisseleri yüzde yüz on sekiz virgül seksen dokuz, taş ve toprak ise yüzde yüz yedi virgül sıfır beş ile yüzde yüzün üzerinde getiri sağladı. Kuru tarafına baktığımızda, kur yılın ilk işlem gününe on sekiz virgül yetmiş beş seviyesinde başladı.